Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz?
Evet.
Zombi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Arda abinin kanalında
Bugün like atmayı unutmayın.
Arda abinin canları. Zombi oynuyoruz.
Arda abi kanalından video çekeceğiz.
Zombi oynuyoruz.
Bugün. Hadi başlayalım Arda abi.
Ben zombi olacağım.
Arda gel Arda abi. Arda abi yavaş koş, benim ayağım ağrıyor.
Arda abinin canları.
Abi şey bir dur abi, bir dur. Hemen şey kamera. Şimdi Arda abi hepler videomu beğenip abone like atın. Unutmayın. Arda abi ben moladayım.
Arda abi şu an yakalamaya çalışacak.
Arda abi o zaman Berkay'a bir
Arkadaşlar. Arda abi geldi ama şey yapacağım. Bir dakika.
Tamam mola bitti.
Başladık.
Arda arkadaşlar. Şuradan kayıyorum. Kayıyorum. Tek başıma değil.
Zombi.
Deniz zombi. Deniz zombi.
Kim zombi? Arda abi şu yeşilli çocuk zombi. Arda abi geliyor.
Zeynep molada arkadaşlar.
Arda abi. Arkadaşlar.
Ha, Zeynep molada.
Arkadaşlar geliyor.
Şöyle ben bir pardon. Geçeyim.
Arkadaşlar geliyor. Arda abi yavaş Arda.
Arkadaşlar Esma.
Hayır. Arda abi dur. Moladayım.
Esma molada.
Kafam ağrıyor biraz.
Arda abinin canları bunlar hepsi.
Ay.
Gerçekten öyle.
Arda abi istediğim zaman moladan çıkacağım birazdan. Arkadaşlar molada değilim ya. Kafam da ağrıyor ama. Gel arkadaşlar. Bir şey yapacağım.
Tamam bitti mi?
Gel arkadaşlar benimle. Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Zombi. Zombi misin?
Zombi yapacağım.
Hayır.
Hiçbirisi. Zombi misin?
Deniz zombi.
Ben moladayım. Ama Arda abi.
Ben de mola. Herkes molada.
Ben moladayım. Ben moladayım. Ben hala moladayım.
Arda abi ben
Çocuk
Final kart.
moladayım.
ve Arda abi zombi. Çocuk dedim de eşimiz Deniz.
Mola bitti.
Benim bitmedi. Benim de bitti. Hayır bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitti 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 de bitti. Allah. Zombi. Ben mola. Hayır. Bilmiyordum.
Tamam hadi.
Ay bilmiyordum.
Benim bitmedi.
Bilmiyordum. İyi de ben orada da söyledim ya.
Aa, size çok güzel bir hazine göstereyim.
Şey. Arda abi.
Ya, ay.
Zombi yapacağım.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
Arkadaşlar hala moladayım.
O zaman Arda abi ben.
Ya.
Kafam ağrıyor.
Al.
Moladan çıksam mı?
Çılgın bebekli zombi.
Moladan çıktım. Moladan çıktım. Zombi misin?
Hocam.
Geliyor, geliyor.
Oba.
Çocuk zombi. Arkadaşlar şöyle saklanacağım. Arkadaşlar Arda abi size göster. Arda abi boşaldı arkadaşlar. Şurada orada. Ve ben burada saklanmaya devam edeceğim. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Ya Arda abi bir yere saklan.
Hayır, ben daha şey yapmadım.
Esma kaldı.
Arkadaşlar ama çıkmam lazım.
Arkadaşlar.
Hayır Berkay. Güneş yukarıya çıksın. Yukarıya gidin. Çekil tamam. Çekil tamam.
Zombi! Zombi yaptım zombi.
Çekil.
Zombi.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu an Zeynep kaldı, ben onu yemeye çalışacağım şimdi.
Zeynep yok.